Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Python'da Flet kütüphanesini kullanarak basit bir sayaç uygulaması geliştireceğiz. Bu sayede masaüstü uygulama geliştirmeye bir giriş yapmış olacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak konsol ekranını açmamız gerekiyor. Ardından pip install flet yazarak kütüphaneyi indirebilirsiniz. Hatta ben önceden indirdiğim için hızlıca geçti. Siz de indirme işlemi tamamlanana kadar biraz bekleyebilirsiniz. İşlem tamamlandıktan sonra konsolu kapatmanız yeterli olacak. Şimdi ise kod yazmaya geçelim. Ben PyCharm IDE'sini kullanıyorum ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ana klasöre sağ tıklayarak New Python seçeneğiyle bir Python dosyası oluşturalım. Dosyaya main.py ismini verebiliriz. Kütüphaneyi kodumuza dahil etmek için import flet as ft şeklinde bir kod satırı yazalım. Ana sayfamızı gösterecek olan main isimli bir fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyon page adında bir parametre alacak. Bu page flet kütüphanesindeki page sınıfından gelir. Bu page üzerine yapacağımız her değişiklik sayfaya yansıyacaktır. Hadi gelin öncelikle pencere başlığını değiştirelim. Bunun için page içerisindeki title değerini kullanacağız. Şimdi title değerini my app olarak değiştirelim. Tabii ki bu fonksiyon içinde yaptığımız değişikliklerin sayfaya yansıması için sayfayı güncellememiz gerekiyor. Bunun için page.update fonksiyonunu kullanabiliriz. Böylece yapılan değişikliklerin sayfada görünmesini sağlamış oluruz. Uygulamayı çalıştırılabilir hale getirmek için Flet kütüphanesindeki app fonksiyonuna target olarak main fonksiyonunu gönderiyoruz. Main fonksiyonunun ardından parantezlerin olmadığına dikkat edelim. Kodumuzu çalıştırıyoruz ve koyu temada MyApp isimli bir pencere açılıyor. Temayı açık yapmak için önce pencereyi kapatıp koda geri dönüyorum. Page içerisindeki theme modu Flet içerisindeki theme modlardan biriyle değiştirebilirim. Az önceki sistem teması olan Dark'tı. Gelin biz Light tema seçelim. Ve görüyoruz ki tema Light olarak değişti. Şimdi theme moda bir göz atacak olursak görüyoruz ki 3 farklı değer seçebiliyoruz. Light, Dark ve Sistem. Varsayılan olarak sistem seçili olur. Benim masaüstüm koyu modda olduğu için uygulamayı otomatik olarak koyu temada başlattı. Biz yeniden Light olarak seçebiliriz. Yaptığımız ufacık değişiklikte bile kodu tekrar tekrar çalıştırmamız mı gerekiyor? Tabii ki hayır. Bunun için konsol satırına geliyorum. Lütfen dikkat edin, konsol satırı kod dosyasıyla aynı klasörde olmalıdır. Ardından flet yazıp kod dosyamızın adını yani main.py yazıyoruz. Son olarak reload anlamına gelen -r komutunu kullanarak böylece uygulamayı tekrar çalıştırmaya gerek kalmadan yapılan değişikliklerin sayfaya uygulandığını görebiliriz. Enter'a basıp çalıştırıyorum ve bana bir pencere açıyor. Bu pencereyi sağ tarafa koyabilirim.
Yan tarafa da kodumu açıp biraz daha büyüteyim. Tamam. Şimdi gidip de temayı koyu olarak değiştirip ardından Ctrl S ile kaydedince görüyoruz ki otomatik olarak güncelleyip gösteriyor. Light'a geri çevirelim. Pencere başlığını da counter yani sayaç olarak değiştirelim. Gelelim sayfaya koyacağımız yazı ve butonları eklemeye. Arttırma ve azaltma için iki butona, bir de sayıyı göstermek için bir tane text field'a ihtiyacımız olacak. Önce btn increase yazıp flet içerisindeki icon button'ı seçiyoruz. Burada parametre olarak ikon alabileceğini belirtmiş. İkon olarak flet içerisindeki ikonlardan add ikonunu seçiyorum. Bu bize artı ikonunu gösterecek. Ardından btn decrease yazıp yine flet içerisindeki icon button'ı seçiyoruz. Buna da ikon olarak flet içerisindeki ikonlardan remove'u seçelim. Son olarak da sayımızı göstereceğimiz text field'ı belirleyelim. Text value yazıp flet içerisindeki text field'ı seçelim. Buna da varsayılan value olarak 0 verelim. Kodumuzu kaydedip sayfaya bakarsak değişen bir şeyin olmadığını görürüz. Çünkü oluşturduğumuz bu kontrolleri sayfaya henüz eklemedik. Bunun için page.add fonksiyonunu kullanırız. Sırasıyla önce btn decrease, sonra text value ve en sona da btn increase'i yazalım. Kodumuzu kaydedip sayfaya bakarsak eklendiklerini görebiliriz. Eklediğimiz her şey sayfanın en üstünden başlar ve sırasıyla dizilir. Bunu ortaya getirmek içinse sayfanın hizalanmasını değiştirmemiz gerekir. Yukarıya geliyorum ve page align yazdığım zaman karşıma iki sonuç çıkıyor. Vertical Alignment ve Horizontal Alignment. Vertical sayfanın dikeyde hizalanması iken horizontal ise sayfanın yatayda hizalanması oluyor. Biz buradan dikeyde tam olarak ortaya hizalamak için Vertical Alignment'ı seçelim. Flet içerisindeki Main Axis Alignment'tan Center seçelim. Kodumuzu kaydedince görüyoruz ki sayfadaki her bir kontrol dikeyde ortaya hizalandı. Tabi hala alt alta diziliyorlar. Bunları da tek bir satırda yan yana dizmek için önce Ctrl X ile kontrollerimi buradan kesip add fonksiyonu içerisine satır yani flet.row yazıyoruz. Ve controls olarak liste içinde kendi kontrollerimizi Ctrl V ile yapıştırıyoruz. Şimdi tekrar kaydedersek tek bir satırda dizildiklerini görürüz. Sayfayı dikeyde ortalamış olsak da yatayda ortalamadık. Haliyle diyebilirsiniz ki yukarı çıkalım, horizontal alignment'ı da center yapalım. Çok mantıklı ama tabii ki işe yaramayacak. Çünkü eklediğimiz row yatayda genişler ve içerisindeki kontrollerin yüksekliği kadar yer kaplar. O yüzden sayfanın değil de row'un alignment'ını değiştirelim. Bunun için row'a geliyorum. Alignment parametresine main axis alignment'tan center'ı seçiyorum. Kontrolleri sayfada istediğimiz şekilde yerleştirmiş olduk. Gelin text field'ı biraz düzenleyelim. Öncelikle genişlik değeri olarak 80 piksel verelim.
Daha iyi gözüküyor. Bir de yazının hizasını sağa yaslayalım. Text align değerine flet.textalign.end yazalım. Bu sayede yazı solda konumlanıyor. Harika. Tabi bunlar çok çok ufak düzenlemeler. Birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Daha fazlası için Flet'in kendi dokümantasyonunu kontrol edebilirsiniz. Gelelim butonlarımıza işlevsellik kazandırmaya. Btn increase'e geliyoruz. İçindeki onClick parametresi için lambda fonksiyonu yazıyoruz. Bu fonksiyon e parametresi alıyor ve ekrana artıya tıklandığını yazıyor. Aynı işlemi btn decrease için de uygulayalım. Kodumuzu kaydedip butonlara bastığımız zaman konsolda yazıların çıktığını görebilirsiniz. Tıklama eventlerini lambda fonksiyonu olarak yazdık. Bunu main içerisinde ayrı bir fonksiyon olarak yazmamız daha iyi olur. Butonların üzerine gelip boşluk bırakıyoruz. Buraya plus click adında bir fonksiyon yazıyoruz. Bu fonksiyon artı tuşuna basıldığında çalışacak. Aşağıda da yazdığımız gibi bu fonksiyon e parametresi alır. Bu e de flet içerisindeki control event class'ından gelir. Bunu yazmasak da olur. Sadece nereden geldiğini görelim diye. Sonra fonksiyon içine geliyoruz. Yapmak istediğimiz text value içindeki değeri alıp onu bir arttırıp ardından tekrar kendine atamak. Lakin bir sorunumuz var. Text value nokta value'ye baktığımız zaman bize string döndürüyor. Önce parantez içine alıp int'e çevirelim. Şimdi de bir arttıralım. Tabi sorunlar yine bitmiyor. Sen benden string aldın ama bana yeniden string verebilirsin diyor. Pekala, bir arttırılmış değeri seçip parantez içine alıp string'e çevirelim. Son olarak da bu işlem gerçekleştikten sonra sayfaya yansıması için page.update fonksiyonunu kullanalım. Bu fonksiyonu da butonun onClick parametresine gönderelim. Bunu direkt lambda içerisinde plus click yazıp e'yi gönderebilirsiniz. Tabi şöyle yazarsak daha güzel olacaktır. Bu onClick e parametresini plus click içerisine kendisi gönderir. Kodu kaydedip test edelim. Ve artı butonumuz artık çalışıyor. Hadi gelin eksi butonu için de benzer şeyleri yapalım. Yukarı geliyorum. Minus click adında bir fonksiyon daha tanımlıyorum. Bu fonksiyon da yine e parametresi alıyor. Kodlar aynı olduğu için yukarıdakini kopyalıyorum ve gelip buraya yapıştırıyorum. Sonra da artıyı eksiyle değiştiriyorum. Gelin bu sefer sayfayı güncellemeyelim. Butona geliyorum ve onClick'e minus click'i veriyorum. Ne bekleriz? Yukarıda nasıl arttırdıysa burada azaltmasını bekleriz. Uygulamama geliyorum. Artıya tıklıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi eksiye tıklayalım. 3, 2, 1 olması gerekiyor ama hala 4 yazıyor. Yok canım, olmaz öyle şey deyip artıya tıklayınca 2'yi görüyoruz. Aslında eksi butonu çalıştı. Arka planda sayı azaldı ama ekrana yansımadı. Aslında bu sayfa bir defa çizdiriliyor ve biz her page update dediğimizde sayfayı yeniden çizdiriyor. İşte bu yüzden bir değişiklik yaptığımızda sayfayı güncellemek gerekir. Sayımız 2. Eksiye tıklarsak 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Artıya tıkladığımızda ne olur peki? Eksi 2.
Evet, buton çalışıyor ama sayfa sadece artıda güncelleniyor. O zaman minus click fonksiyonumuza gelip page update kodunu ekleyelim. Kaydediyorum ve artık doğru bir şekilde hem çalışıyor hem de gösteriyor. Uygulamamız tamam. Ama gelin bunu biraz daha interaktif yapalım. Aklımdan geçen sayı sıfırdan küçükse arka plan kırmızı, sıfıra eşit veya büyükse arka planın yeşil olması. Bunu da butonların içindeki text value değerinin yeni değerini kontrol ederek yapabiliriz. Aynı kodu tekrarlamamak için str içindeki kısmı kesip value değişkenini yazıyorum. Bir üstte bu value değişkenine kestiğim yeri yapıştırıyorum. Şimdi de bu value değerini if ile kontrol ederek sayfanın rengini değiştirebilirim. If yazıp value büyüktür veya eşittir 0 ise page.bgcolor yani background rengini yeşil yapıyorum. Renkleri gösteren bir eklenti kullandığım için böyle gözüktü. Sizde normal gözükecektir. Kaydedip test edelim. Buraya gelip artıya bastığım zaman sayfanın yeşile döndüğünü görüyoruz. Buradaki benzer işlemi eksi butonu için de yapalım. Butona geliyoruz. Burayı kesip value değişkeni yazıyoruz. Bir üstte bunu tanımlıyoruz. Alta gelip if ile value sıfırdan küçük ise page.bgcolor eşittir red yazalım. Tabi bunu böyle yazabildiğimiz gibi Flet içerisindeki colors'tan buradaki onlarca renkten birini de seçebilirsiniz. Red'i seçelim. Deniyoruz ve çalışıyor. Aynı zamanda kırmızının farklı tonlarını da seçebiliriz. Red 100 seçersek daha açık bir kırmızı olurken 900'ü seçersek daha koyu bir kırmızı olur. Ayrıca buraya hex renk kodu da verebiliriz. FF0000 kırmızının hex kodudur. Bu hex kodlarında da renk yerleri kırmızı kırmızı, yeşil yeşil, mavi mavidir. Bu da başka bir videonun konusu. İstediğimizi verebiliriz. Kısaca red yazmamız da yeterli. Tekrar test edelim ve her şey düzgünce çalışıyor. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.